Right to exist, stop all terror activities, recognize the agreements that have been signed between Israel and the Palestinian Authority.
Devletinin tanınması, var olma hakkının tanınması, bütün, bütün terör faaliyetlerinin sonlandırılması ve İsrail ve e, Filistin yönetimi arasında imzalanan anlaşmalara uyulması ve işte bu şekilde Filistin müzakere sürecinin ancak bu şekilde
And then you can become part of the Palestinian uh, negotiating team on, on
Sayın Büyükelçi, öyle bir tablo çiziyorsunuz ki sanki Gazze güllük gülistanlık, bir yıl önce yerle bir edilmedi, o kadar insan, çocuk ölmedi ve şu anda bu gidenler de sanki Gazze'de sadece İsrail'e karşı e, dünyaya propaganda yapmaya gidiyor.
parçası olabilirsiniz. So Mister
Yani biz giden isimlerin bir kısmını tanıyoruz, en azından gazeteciler ve gerçekten Türkiye'de N G O olarak çalışan isimler. Hani bilmiyorum İrlanda'dan gelen nedir, Almanya'dan gelen nedir ama Türkiye'de, Türk kamuoyunda yakından tanıdığı, takip ettiği isimler. Madem bu kadar kendinize güveniyorsunuz, neden bu kadar tedirginsiniz? Bırakın girsin bu yardımlardan. Sizin için ne zararı olabilir? Yani otuz beş çeşit gıdaya mahkum etmek e, doğru mu bir koskoca bir halkı sonuçta? Mesela su tüketimine bakıyorsunuz. dört yüz elli bin yerleşimci var, İsrail yerleşimci aynı bölgede. Onların tükettiği su iki buçuk milyon e, yerel insanın tükettiği, Filistin'in tükettiği sudan daha fazla çıkıyor. Yani sizin çizdiğiniz tablo e, çok da objektif bir tablo değil. Biraz önce okuduğum verilerde benim Uluslararası Af Örgütü'nün iki bin dokuz Gazze raporundan aldığım sözler. Yani bunlar sadece bizim kulaktan duyma aldığımız bilgiler değil.
Well, again, let me repeat what I've already said.
Şimdi daha önce söylediğimi tekrarlayacağım.
I'm finding it uh, hard to convince you, but I must repeat what I've been telling you.
Şimdi sizi ikna etmekte zorlanıyorum ama şunu da tekrarlayacağım.
That there have been every week, I'm going to repeat it, there are fifteen thousand tons of goods crossing into Gaza, of humanitarian aid, of all sorts.
Her hafta bakın on beş bin tonluk bir yardım malzemesinden bahsediyorum Gazze'ye. İnsani yardım on beş bin ton, yani her şekliyle.
These ships are bringing ten thousand tons.
Bu gemiler on bin ton getiriyorlar.
This is what they're saying. This is less than we bring every week.
Kendileri böyle söylüyor. Biz her hafta on beş bin ton getiriyoruz.
E o zaman bırakın,
We are
Then
bırakın girsin.
ready to take
why, then why?